yirmi dört yıl boyunca ülkesini demir yumrukla yönetmiş olan bir başka diktatör Saddam Hüseyin. bin dokuz yüz otuz yedide Tikrit'te dünyaya geldi Saddam Hüseyin. yirmi yaşına geldiğinde Baas Partisi'ne katılmıştı. Hatta bu yüzden Baas Partisi muhalif durumda olduğundan dolayı Saddam Hüseyin de yurt dışına kaçmak zorunda kaldı. bin dokuz yüz elli dokuzda ülkesine döndüğünde Kahire'de başladığı hukuk öğrenimini Bağdat'ta devam ettirecekti. Bu dönemden itibaren muhalif olması nedeniyle birçok kez gözaltına alındı, hapiste biraz zaman geçirdi Saddam Hüseyin. Fakat bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarına geldiğimizde artık Baas Partisi iyiden iyiye güçlenmişti. Saddam Hüseyin de o zamana kadar parti içerisinde Arap milliyetçiliğini destekleyici atılımlar gerçekleştirerek kendi titrini de yükseltmişti. Ve altmışlı yılların sonunda iktidara yapılan darbede önemli bir rol oynamıştı ki zaten darbe sonrasında Baas Partisi başa geçince Saddam Hüseyin'in kuzeni Ahmet Hasan El-Bekir Cumhurbaşkanı olmuştu. Saddam Hüseyin de onun yardımcısı. Artık bin dokuz yüz altmış sekizden itibaren Saddam Hüseyin ve kuzeni aslında ülkeyi yönetmeye başlamışlardı. Saddam Hüseyin genelde kaynakları millileştirme çalışmalarına hız vermişti. Ahmet Hasan El-Bekir aslında biraz daha Saddam Hüseyin dönemiyle karşılaştırırsak pasif bir devlet başkanı olarak görülüyordu. Ki zaten aradan geçen on yıl sonrasında Saddam Hüseyin kuzeninin Cumhurbaşkanlığından çekilmesi için kuzenine bir ultimatom verir. Artık çünkü Ahmet Hasan El-Bekir yaşlanmıştır, hastadır. Saddam Hüseyin de artık iktidarı istiyordur. Ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına gelindiğinde El-Bekir istifa ettiğini duyurur. Daha sonrasında görev artık Saddam Hüseyin'e kalacaktır. Tabii El-Bekir neden istifa etmiştir? Sağlık sorunları olduğundan diye söylentiler vardır. Fakat ardında Saddam Hüseyin'in baskısı ve hatta idam ile tehdit ettiği söylene gelir. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren artık koltuğun tek sahibi olmuştur. O da Saddam Hüseyin. Saddam Hüseyin öncelikle bazı tabii ki önemli politikalar izleyecektir. Öncelikle ülkedeki kaynaklar zaten bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren Saddam Hüseyin'in bizzat kendi çalışmalarıyla beraber millileştirilmeye başlanmış. bin dokuz yüz yetmiş dokuz sonrası ise bu çalışmalar hızlandırıldı. Saddam Hüseyin bizzat özellikle başta petrol rezervlerini, petrol şirketlerini kamulaştırdı. Daha sonra ülkenin diğer kaynakları yavaş yavaş kamulaşmaya başladı ve sonrasında artık Irak yavaş yavaş zenginleşiyordu.
Yarattığı sadık kitleye İran'a karşı açacağı savaşı kabul ettirmek daha kolay olacaktır. Ki zaten İran'da rejim değiştikten sonra Saddam Hüseyin Şiileri bir tehdit olarak gördüğü için İran'a birkaç gün süreceğini tahmin ettiği fakat sekiz yıl süren savaşı ilan etti. Irak ordusu İran'a karşı savaşı ilk açtığında az önce de söylediğim gibi çok uzun süreceği tahmin edilmiyordu. Ancak yıllar geçtikçe Irak ekonomisi de yaralanmaya başlıyordu ve yaklaşık sekiz yıl süren bu savaş sonrasında Saddam Hüseyin'e tabii ki muhalif sesler de çıkıyordu. Mesela Sağlık Bakanı. O dönemlerde Sağlık Bakanı Saddam Hüseyin'e istifa çağrısında bulunmuş, savaşı bir an önce bitirmesi gerektiğini söylemiş ve ortadan kaybolmuştur. Sağlık Bakanı'nın eşi Saddam Hüseyin'e kocamı lütfen bana geri ver dediğinde kocasının bir paket içerisinde parçalarını göndermiştir. Tabi savaşın getirdiği yük Irak ekonomisine ağır gelmişti. Zira Irak'ta insanlar gitgide fakirleşiyorlardı. Hatta Saddam Hüseyin evlere ziyaretler düzenliyordu. Kendi gittiği fakir mahallelerde genelde buzdolaplarını açar. Eğer dolu değilse, ki dolu değildir, doldurulmasını emreder. Böylelikle halkı da mutlu etmeye, hoşnut etmeye çalışıyordu. Tabii tüm bunlar zaten kayıt altına alınıyordu. Büyük bir reklam propagandasıyla beraber Saddam Hüseyin aslında ne kadar şefkatli bir devlet adamı olduğunu da Irak halkına söylüyordu Irak Devlet Televizyonu. Fakat dediğim gibi Irak'ın kasası boşalınca bu sefer bir başka zayıf olarak gördüğü ülke olan ve petrol kaynaklarından yararlanmak istediği Kuveyt'e saldıracaktır Saddam Hüseyin. Yine birkaç gün süreceği tahmin edilen Körfez Savaşı esnasında amaç şuydu: Kuveyt'in doğal kaynaklarına, petrol rezervlerine çökmek. Saddam Hüseyin bunu aslında gerçekleştirebilirdi. Zira Kuveyt'te zaten pek güçlü bir ordu yoktu. Savunma sistemleri Irak'a karşı koyacak cinsten değildi. Fakat bu sefer Kuveyt'in arkasında Amerika belirdi. bin dokuz yüz doksan bir yılında yaklaşık altı hafta süren savaş sonrasında Amerikan güçleri Irak'ı Kuveyt'ten çıkardı. Tabi bu dönem sonrasında hem İran hem de Körfez Savaşı Irak ekonomisine büyük yaralar vermişti. Fakat Saddam Hüseyin baskıcı yönetimiyle beraber iktidarını sağlamda tutuyordu. Özellikle Uday ve Kusay iki oğlu oldukça sadist ruhlu olarak bilinirlerdi ki zaten kardeşlerinin de eşlerini acımasızca öldürdükleri söylene gelir. Bununla beraber tabii ki Saddam Hüseyin hiçbir zaman kendi denetim alanını gevşek bırakmadı ki yurt dışında dahi olsa muhaliflere çeşitli suikastlerde bulunuldu. Bununla beraber tüm tabii ki telefon hatları dikkatlice dinleniyordu. İnsanlar kendi aralarında eğer olur da Saddam Hüseyin'i eleştirecek olurlarsa işte radyolarını biraz yüksek sesle açarlardı veyahut da bir su kenarına gidip oralarda konuşurlardı. İnsanlar gerçekten Saddam Hüseyin'den çok çekiniyorlardı. Ki zaten bu da Saddam Hüseyin'in yaratmak istediği korku imparatorluğuydu. Fakat iki binlerin başında özellikle on bir Eylül saldırıları sonrasında Saddam Hüseyin'in de koltuğu sallanmaya başlayacaktı. Zira Amerika zaten bir ortam istiyordu Saddam Hüseyin'i de tahttan indirmek için. on bir Eylül saldırıları bunlar için belki de en güzel nedenlerden bir tanesi oldu. yirmi Mart iki bin üçe geldiğimizde Amerika Birleşik Devletleri kitle imha silahlarını bahane ederek Irak'a giriş yaptı. Zaten toplamda üç haftalık bir süre sonrasında Irak ordusu ve hükümeti düştü. Amerika kontrolü ele geçirdi. Saddam Hüseyin ise kayıptı. Temmuz iki bin üçte oğullar Uday ve Kusay Amerika'nın hava saldırıları sonrasında hayatlarını kaybetmişlerdi. Aralık iki bin üçte de Tikrit'te, yani doğduğu yerde Saddam Hüseyin bir çiftlik evinde bayağı perperişan halde yakalandı. Yakalandıktan sonra yargılanmaya başlanan Saddam Hüseyin hakkında karar Kasım iki bin altıda çıktı. İnsanlığa karşı suç işlemekten idama mahkum edilmişti Saddam Hüseyin ve bunu temyize götürdü fakat temyizde bir sonuç çıkmadı. otuz Aralık iki bin altıda ise Kurban Bayramı'nın birinci gününde yerel saatle saat sabah altıda Saddam Hüseyin Bağdat'ın kuzeyinde idam edildi. Saddam Hüseyin trajik bir şekilde hayatını kaybedene kadar yirmi dört yıl boyunca kendi korku imparatorluğunu kendince iyi bir şekilde idare etti. Peki ya iki bin üçten sonra Irak? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum.